Elhamdülillah, elhamdülillah. Rahman nuru üzerimize olsun. Göklerin yerin hakibi. Alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Gerçekten işten bilen her şeyden haberdardır. Her şey kuşatan her şey iştendir. Bizi rahmetin içinde yaşat ya Rab. Bizi nurun içinde yaşat. Bize acı merhamet et. Allah hatadan münezzehtir. Tabi alaycı şeytan elemanı yine iş başında. Bakalım ki başına neler gelmiş. Allah'ın yüce kudretiyle münezzeh Allah. Ancak Kur'an derleyenler kendi yanlış inançlarını onun ağzına söyletirler. Yağmur bulutlar arasında gelmez. Bilakis yağmurun ta kendisi bulutlardır. Burada da kendince alaya almış. İşte kendi gibi zıplıyor. Şeytan onu almış artık. Oynatıyor. Bu da oley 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 diye zıp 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 zıplıyor. Buluttan bir araya gelip arasından yağmurun çıkmasını söylemesini mi yine şeytanın gazıyla zıp zıp zıplatıyor seni. Sonra kıt deyince aa bana ne dedi? Yaptığınız çalışmalar ne halt ise Kur'an'ın doğru anlatımına uyuncaya kadar doğru sandığınız boş bir serap. Bakın bu söylediğim şeyi iyi anlayın inşallah. Yaptığınız çalışmalar ne halt ise neyse Kur'an'ın doğru anlatımına uyuncaya kadar onların hepsi boş bir kurudu, tam tamıdır. Kur'an doğru anlatımıyla hakikat olan hakikat hiçbir yerde çelişmez. Çeliştiğini zannedildiği nice yerde o zannedenlere alıp ayak altında çiğnenmişliğiyle bu yeterince ispatlandı. Sayısız defa Kur'an'ı haşa küçük görmeye çalışan ahmak sürüleri öyle ezildiler ki elhamdülillah onlar artık yani bu konuyu dahi gündeme getirmeleri dahi yine o ahmak dediğimi böyle hakaret olsun diye söylemiyorum. Gerçekten akılları doğru kullansalar o kadar çok ezilmelerin üzerine hala bunun işte çelişki buldum deyip de sonra al aşağı olacağı kesin olan bir yerde yine atlamaz, yine atlamaz. Yani bu tamam böyle sayısız güya çelişki sandığınız bizim imanımızı arttıran sebepler ile bu sabitlendi. Artık bu gibi ben buldum tuhaflığı ben buldum bak bu tuhaflığa türeviniz ateş aşıkı imanlıların küfrünü arttırır. Ancak doğruları sen koru ya. Hak insanlar kendisine yaptığı ne büyük ihanet. Ancak imandan nasip olmayan ne yaptığını bilmez şeytanın avladığı başka gruplar, tipler buna kanarlar. Biz alemlerin Rabbinin inşallah ki bize gösterdiği tertemiz yolda yürürüz. İmanımıza iman katarız hamdolsun. Gerçekten arasında ne demek? Sır, sır diyor da arasında arasından demek, onunla beraber demek, içine gizlenen demek. Gerçekten süper zekada şapka çıkarlar. Bu kadar basit konuları çelişki diye zıplaya zıplaya anlatmanız yokluk seviyenize iyi bir örnek. Keramet Burada başka bir şey sormuştu, onu silmiş mi? Senin kerameti yok mu? Mehdi olduğunu, Mesih olduğunu söylüyor. Arasında keramet Allah'tan olduğu belli olan amare demek. Görmeye ehil temiz kalpler ne amareler görmekte. Bulutlar arasında bulutlar arasında mı yağmur yağar yoksa bulutlar yağmur olarak mı iner yere? Tam anlamaz. Bu işte keramet konusunda yeter. Kimin yetersiz olduğu elhamdülillah malum. Tabii şeytanın avladığı kıt kafalar kendini süper zeka ilan ettikleri için ve buna kesin bir şekilde inandıkları için, bu cehalete kendileri en başta inandıkları için başkalarını cahil görmeyi, bilenleri tanımaması tam da içine düştükleri o hasamet, o cehalet, o rezalet gereğidir. Buna da hamd ederiz yani. Bu kadar rezalet bir durumda kimse seni eğer parlatırsa sende sorun var demektir. Yani zalim seni övüyorsa, sana bir şeyler, hoş şeyler söylüyorsa cahil, zalim, hani olan hakikati işte söylemesi dışında yani onu çok hayırlı sanmayın. Aksine zalim olduğu, cahil olduğu, rezil olduğu aşikar olanın size dil uzatması beklenir, iftira atması, sizi tanımaması, size düşmanlık yapması beklenir. Ve bir takım çıkarlar, bir takım ikiyüzlülüklerden dolayı kendi içindekini gizleyip de doğru konuşursa doğru doğrudur. Ama bunu da bilelim. Bu yüzden de onlar dediği yani onların bir önemi yok. Sözlere bakılır, doğru doğru değerlendirilir ama onların kendilerinin bir önemi yok. Bu yüzden de o insanların ne demiş ne dememişine tabii ki de akıllar bakmaz. Kendi rezaletleri zaten yeterince aşikar. Tam anlamaz kafasın. Bulutlar arasına gizlenen deyince ne anlarsın? Gördüğün şeyin içinde yağmur çıkıyor. İşte ha bulutun kendisi, ha orada her an bir yaratılış tecellisidir. Ha o, ha bu. Bu onun içinde suyu çıktı gerçeğini mi değiştirir? Kaldı ki sizin bilim milim diye güya yaptığınız çalışmaların birçoğunu bize gerek kalmadan kendiniz kendi içinde çürütüp dururken ancak kim birbirinizin ebedi yaşamını katlediyorsunuz. Yani anlıyor musunuz? Yani bu hala sürdürüyor. Birazdan bir cevap daha var inşallah, onu da bakacağız. Yani birbirinin cehaletini ancak artırıyorlar. Yani bulutların içerisinde, o gördüğümüz bulutların içinde bulutlar toplanıyor. Allah'ın izniyle yağmur çıkıyor. O bulutlar, o kendisi, bulutların yağmur oymuş, buymuş, içine gizlemiş ki burada çok büyük bir mucize oldu. Hem yağışı inmesinde, yani hem inişinde hem bulut orada o kadar ağırlığın taşınmasında Onların damlaya dönüşmesinde belli bir hız limitiyle gelmesi, bunlar her biri bir ayrı bir mucize, ayrı bir Allah'ın tecellisi. Eğer bu şey olsaydı, bu yani bu cahillerin zannettiği gibi <laughs> haşa haşa şey olsaydı, yani bir yerde birdenbire yağıp bir sel felakete dönüşüp her tarafı mahvederken bir yerde ya ağır ağır yağıp orayı bir güzeli dönüştürmekte. Bir işte selin ardında keza başka nimetler çıkarmakta, zorluğun içinde kolaylıklar geziyor Rabbimiz. Bir yerde doluya dönüşüyor. Yani bunların her biri Allah'ın kudretinin nasıl oraya hükmettiğinin göstergesidir. Yani bu bulut, bu şeyler işte mevcut, o kadar tüketiyoruz, o kadar içiyoruz, buharlaşıyor, şey oluyor, bu oluyor. Mevcut sulardan ibarettir dediğimiz bir durumsa ne kadar suda, ne kadar buhar, ne kadar buharda ne kadar su çıktığını varın test edelim. Burada zaten Allah'ın su yaratılışı devam ettiği zaten aşikar. Ama gafiller bunu da kendi uydurma sebeplerine hapsetmek isterler. Tabii kendi ebedi yaşamları kat ederler. Bu bilim bilim diye zıvanadan çıktıkları şey de yani birbirlerine geçersiz kılma yarışındalar. Niceleri de ettiler. Nice fenomenler üzerinde dahi ne yanılgılara düştüler. İtice çıkmıyor, bulutu kesi yavru olarak yere iner. Bazen dolu, bazen kar olur. Bazen sis, çığ bulutu veya bulutlar arası ne komik bir ifade yapıyor. Gök yarıldı dese daha iyi olurdu. Arasında senin gördüğün o nasıl önemli değil orada. Arasında senin gördüğün o. Nasıl olduğu önemli değil orada. Gördüğün o işte arasından oradan geliyor. Önemli değil ey kıt, harbi kıt. Ayrıca sizin yolunuzu zaten inkar ettik. Yani komik olan zirvesi olduğunu anlamayacak kadar zırbasın. Efendi gibi yorum yap. Kendisi bak görüyor musun? Hem şey yapıyor hem soru soruyor. Güya. Kendi bizim kitabımıza cehaleti nispet ederken biz kendisine kendi cehaletini iade edilmesini bu zoruna gidiyor. Tabii ki kendi şey despot, zalim olduklarını her fırsata delillendiriyorlar. Bizim kitabımıza, dinimize dil uzatıyorlar kendi iğrenç ötesi cehaletleriyle. Sonra onlara kendi ifşa edilince, halleri iade edilince kendi imkanlarınca hemen zulmü dayatıyorlar. İşte yorumu daha yeni açılmış. O gün de kısıtlamıştı. Bugün yine kısıtlamış. Orada da soru sormuş kendince. Uyanık olduğunu zannederek. Neyse ne halt yiyor, düşünürse dursun, ne kadar kendini doğru üzere zannederse etsin. Allah'ın izniyle zaten her türlü ifşa olmaktalar. Rezaletleri ayan olmakta, doğrular. Her türlü Allah'ın izniyle üstün gelmekte ve Allah doğrularla zaten beraberdir. Elhamdülillah. Göklerin yerin hakimi, alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Sen eğer efendi, senin o rezil kalbini sarsmayan, o cehaletini ifşa etmeyen bir seni rezil duruma düşürmeyen bir hal istiyorsan önce kendi ağzına bak, dikkat et, ona göre karşılık bulursun. Elhamdülillah Rabbil Alemin Mesih.